Herkese merhaba. O kadar uzun süredir video çekmiyorum ki şu an kameranın karşısına oturmak bile çok garip geliyor. Umarım videonun devamına biraz alışırım. Ama video çekmeyi gerçekten çok özledim ve böyle biraz koşturmalı ve yoğun bir yaz geçirdim. Gerçekten çok fazla odaklanıp okuyup ya da işte videoya konuşacak şekilde bir motivasyonu hiç bulamadım. Pandemiden dolayı geçen sene sadece nikah yapmıştık. Bu yaz iki tane hem işte Kubilay'ın memleketinde hem benim memleketimde düğün yaptık. Ya zaten beni Instagram'dan takip edenler görmüştür. Bu arada Instagram'ımı da şuralara bırakayım takip etmek isterseniz. Onun dışında böyle bol koşturmalı bir yaz oldu. İstanbul dışındaydık yaklaşık 3 ay. Ve annemin yazlığı Ören'de. Biz de çoğunlukla Ören'deydik. Tatil yapıyorduk. İşte sonra yangınlar oldu. Ve o yangınlar sırasında eğer takip ettiyseniz işte Ören'de de yangın vardı. Zaten o günler gerçekten yazın en kötü günleriydi. Hatırlayınca bile gerçekten kötü oluyorum. Böyle birçok şeyi yaşadığımız bir yaz oldu ve şimdi artık şehre geri döndük ve benim okulum başlayacak yakında. Sürekli yaz boyunca İstanbul'a döneyim, işte videolara geri döneceğim şeklinde bir motivasyonlaydım ve İstanbul'a döndükten sonra işte 2 hafta falan oldu. Açıkçası böyle bir erteleme durumu olmaya başladı ve artık dedim ki ne olursa olsun bu videoyu çekeceğim. Bu videoda genel olarak son zamanlarda okuduğum, işte neredeyse yaz boyunca okuduğum kitaplar arasından beğendiğim kitapları seçtim. Bunlarla ilgili konuşacağım. Artık videoya geçebiliriz. İlk kitap Erdal Öz'ün Defterimde Kuş Sesleri. Bu kitap Erdal Öz'ün aslında hapishane anılarından oluşuyor. Ve hapishanede tuttuğu günlükler diyebiliriz aslında genel anlamda. Ben böyle şeyleri okumayı gerçekten seviyorum. Bunu kanalda defalarca söyledim ama sevdiğim yazarların hayatlarına dair, düşünce tarzlarına dair ve bu kitapta olduğu gibi içinde işte hangi kitapları okuduğu, işte beğendiği ya da beğenmedikleriyle ilgili bir sürü çeşitli anı da var. Bunları okumak hoşuma gidiyor. Bir yandan da aslında o dönemin hapishane ortamına, o dönemin siyasi atmosferine ve birçok aydın aynı zamanda o sırada hapishanede. Bu insanların arasındaki diyaloglara ya da işte bu hapishanede olmanın bir düşünürü nasıl etkilediğine dair güzel şeyler okuyorsunuz. Erdal Öz'ün yazını seven herkese öneriyorum. Yani tam anlamıyla aslında bu 68 kuşağı dediğimiz kuşağın biraz da böyle nasıl bastırılmak istendiğine dair güzel anekdotlar da vardı. Ben bayağı sevdim. Diğer kitabım Karl Ove Knausgård'ın İstemsiz.
Ben Karl Ove Knausgård'ı çok seviyorum. Kavgam serisinin ilk iki kitabını okudum ve açıkçası böyle ilk başlarda çok önyargılı olduğum bir seriydi. Sonra çok sevdim. Hatta şu an gerçekten hani seri bittiği için bitmesin diye elimdeki kitaplara elim gitmiyor bir türlü. Ama bu Ekim'de bir tanesini daha okumak istiyorum. Yazmayla ilgili notları var burada. Ve aslında yazma motivasyonu nereden aldığını anlatıyor. Yine biraz önceki kitap gibi aynı şeyi söyleyebilirim. Yazının, yani edebiyatını çok sevdiğim birinin yazma eylemine nasıl baktığı ve bu konudaki düşüncelerini okumak güzel bir deneyim. Yazarı sevenlere öneririm bunu da. Şimdi iki tane öykü kitabı göstereceğim. İkisini de daha önce okumadığım yazarlar. Biri Banu Özyürek'in Bir Günü Bitirme Sanatı. Bu Banu Özyürek'in ilk öykü kitabı. Burada Burçin Tetik'in Annemin Kaburgası. Bu da ilk öykü kitabı. Bunların ikisi de kadın yazarlar ve ilk öyküleri. Ve gerçekten aslında çok farklı tarzda öyküler olsa da Türkiye'deki kadınların öykü yazarken de belli bir şekilde o işte kadın sorunları dediğimiz ve Türkiye'de aslında artık her geçen gün daha çok artan bu kadına şiddet olaylarının öykücülerimizi nasıl etkilediğini çok net görüyoruz. Burçin Tetik'in Annemin Kaburgası'ndan bahsedecek olursam aslında bu tam anlamıyla öyle bir kitap. Çünkü çok içindeki neredeyse bütün öyküler kadın öyküleri ve vurucu öyküler, yani insanı okurken böyle etkileyen, çarpan öykülerdi. Anne, kız öyküsü, işte LGBTQ öyküleri, bunların hepsini gerçekten çok iyi bir şekilde işlemiş. O yüzden ben çok severek okudum bu kitabı. Banu Özyürek'in kitabını da çok çok beğendim. Bunda da hep kadınlar var. Hem günlük hayattaki yaşayışları, hem ilişkileri, hem kendini var etmeleriyle alakalı güzel öyküler var. İki kitabı da öneriyorum ve seveceğinizi düşünüyorum. Evet, diğer kitabım uzun süredir okumak istediğim bir kitaptı bu da. Destek Yayınlarından Yalın Alpay'ın Yalanın Siyaseti. Yalanın Siyaseti tam olarak kapağındaki şeyi anlatıyor. Yani post-truth'u anlatıyor. Nedir post-truth? Aslında artık Türkçe'ye çevirdiğimizde gerçek ötesi gibi bir anlamı oluyor. Kelime anlamı dışında da aslında gerçeğin artık önemsizleşmesi, yalanın meşrulaşması ve böyle gerçeğin ne olduğuna dair anlamın yitirildiği bir dönem. Bence bu dönemimizi çok güzel anlatıyor. Gerek işte bu daha çok medya ve siyasette yapılsa da aslında günlük hayatta da çok fazla yapılıyor. İşte şu an yalan haber dediğimiz şey Belki bundan bir 20 yıl önceye kadar aşırı aşırı fazla. Ve eskiden insanların tek bir haber alma kaynağı vardı. Şu an yine televizyonda ne çıkarsa doğrudur ya da gazetede ne yazarsa doğrudur kafasıyla düşüp manipülasyona uğrayan çok fazla insan var aslında. Çünkü artık siyasetin en net aracı bu oldu. Yani yalan haber üretmek ve bunu insanların inanması. Ve bunun kötü tarafı aslında o yalan haberin yalan olup olmaması çok da insanların umurunda değil. Yani gerçek artık kıymetli bir şey değil ve insanlar duydukları şeye otomatikman inanabiliyorlar. Bu da aslında manipülasyona büyük bir alan sağlamış oluyor ve bunun üzerinden sürekli olarak insanlar bir şekilde diğer insanları ikna etme gibi bir yola başvurmuş oluyorlar. Kitapta genel anlamıyla bunu anlatıyor ve tüm bunlar düşünüldüğünde aslında şu çağda Türkiye'de, hatta sadece Türkiye'de değil, işte dünyada yaşanan bu cahilliğin popülerleşmesi ve cahilliğin övülmesi, cahilliğin kötü bir şey olarak görülmemesi aslında bunun bir sonucu olarak da düşünebiliriz. Çünkü artık bilginin herhangi bir kıymeti yok, gerçeğin de herhangi bir kıymeti yok. O yüzden de yaşadığımız çağ tam anlamıyla işte bu post-truth çağı olmuş oluyor. Kitapta tüm bunları çok güzel bir şekilde anlatıyor. Hatta bu konuyla ilgili daha önce bir şey okumadıysanız ve ilk kitap olarak bir şey okumak istiyorsanız bence seçebileceğiniz kitaplardan biri. Çünkü gerçekten yalın bir şekilde size konuyu derli toplu bir şekilde veriyor. Bu da önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer kitap, bu bir seri. Ayfer Tunç'un Kapak Kızı. Ama seriden bahsedeyim ilk. Ben ilk Osman'ı aldım ve gerçekten Osman'la başlamayı da kafama koymuştum. Ne olur hani onunla başlayayım, geriye giderim falan diye düşünüyordum. Ama sonra çok fazla kişiden hani sıralama olarak okuduğumda daha keyif verdiğini duydum. O yüzden de en baştan başlamak istedim ve ilk kitabı Kapak Kızı'yla başladım. Kapak Kızı gerçekten güzeldi. Ama benim şu ana kadar okuduğum Ayfer Tunç'ların arasında biraz daha zayıf bulduğum bir kitap oldu. Kitabı okurken sürekli olarak Şebnem'i merak ettim. Zaten kitabın böyle bir etkisi var. Çünkü aslında Şebnem'i hiç onunla ilgili bir sürü şey okusak da Şebnem'le ilgili direkt Şebnem'in olduğu bir şey okumamış oluruz. Yani <laughs> konuşamadım ama anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani farklı insanların Şebnem'i anlattığını ve onların hayatındaki etkilerini görüyoruz ama Şebnem'i görmüyoruz. O yüzden de ikinci kitabı çok merak ediyorum. Çünkü ikinci kitap Şebnem'in ağzından, Yeşil Peri Gecesi. Ve bu ay içinde onu okumayı planlıyorum. Kapak Kızı da aslında 3 farklı kişinin Bu üç kişi de Şebnem'in hayatına bir şekilde girmiş kişiler ve Şebnem'i anlatıyorlar. Ya kendi içinde biz onların Şebnem'le olan anılarını okumuş oluyoruz. Ama işte Şebnem hiçbir şekilde söz almadığı için ona dair inanılmaz bir merak geliştiriyorsunuz. Çünkü aslında o anlatılan üç Şebnem de birbirinden farklı. Yani tabii ki ortak tarafları var ama yani Şebnem'in ilgi çekici bir hayatı olduğunu anlamış oluyorsunuz. O yüzden Yeşil Peri Gecesi'ni çok çok merak ediyorum. Bu da sevdiğim bir kitap oldu. Yani şu anlık bununla başladığıma memnunum bu arada. Çünkü sanırım Osman bu kitapta yok. İkinci kitapta dahil oluyor. Da bildiğim kadarıyla Şebnem'in partneri mi? Yani Şebnem'in hayatında rol alan biri. O yüzden aslında sırayla okumak iyi. O yüzden aslında sırayla okumak dedikleri gibi biraz daha iyi olabilir karakterleri tanıma ve böyle yol açma açısından. Evet ve önereceğim son kitap. Henüz yeni bitirdim. Barış Bıçakçı'nın Doğum Lekesi gibi bir Gülümseme. Ben Barış Bıçakçı'yı çok seviyorum. Hatta onunla ilgili bir video yapmıştım. İzlemeyenler için aşağı o videonun linkini de bırakacağım. Bunun içerisinde Barış Bıçakçı'nın öyküleri var. Şöyle aslında beklediğim kadar çok sevmedim. Evet, bunu söylemek üzüyor biraz ama hani böyle eski kitapları kadar çok sevmedim. Ama yine de içinde böyle Barış Bıçakçı naifliğinde öyküler vardı. Evet, birkaç tanesini çok sevdim. Diğerlerini biraz ortalama buldum. Ama bana her zaman Barış Bıçakçı okumak açıkçası iyi geliyor. Yani bir şekilde hem onu okurken mutlu oluyorum hem de okuduktan sonra böyle bende bıraktığı his çok uzun bir süre devam ediyor. O yüzden bunu da önermek istedim. Ama daha önce hiç okumadıysanız Barış Bıçakçı, bence bu kitabıyla başlamayın. Veciz Sözler, Herkes Herkese Dostmuş gibi daha iyi seçimler olabilir. Evet, benim okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Siz de lütfen aşağı bana yazın okuduğunuz, çok sevdiğiniz ve önermek istediğiniz kitaplar varsa yazın. Gerçekten video çekmeyi ve kitaplar üzerine konuşmayı çok özlemişim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Herkese iyi okumalar.